Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Doğu Türkistan serimizin 5. bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ayrıca YouTube'da bu sıralar bir bildirim gitmeme sorunu var. Bu bildirimlerin size daha erken gelmesini istiyorsanız da hemen bildirimleri açabilirsiniz. Ha diyorsunuz ki eğer bildirimleri açmama rağmen bildirim gelmiyor, o halde Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Çünkü Discord sunucumuzda video yayınlandığı itibaren, video yayınlandığı anda daha doğrusu, video duyuru kanalında direkt ben videoyu duyuruyoruz. Oradan da en erken şekilde, yani YouTube'daki bildirimlerden bile daha erken gider orada. En erken şekilde haberdar olabilirsiniz videolardan. Ayrıca YouTube kanalımızda, özür diliyorum, Discord sunucumuzda 6000 üye olduğunda bir etkinlik başlatacağız. Ödüllü bir etkinlik, katılmayı unutmayın diyelim. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz bölümde Çin ve Hindistan devletleriyle savaşımızı tamamladık. İntikamımızı aldık dostlar, artık Çin'in vasalı değiliz. Hatta onlardan daha güçlü bir devletiz artık. Onların gücünü artık geçtik. O serinin başından beri hedeflediğimiz şey olan Çin'in gücünü geride bırakmak, Çin'i geçmek, Çin'den güç açısında daha güçlü olmak hedefini gerçekleştirdik. Artık buradan sonra Asya'ya nizam getirecek bir ülke olacak Doğu Türkistan Devleti. Şu an hali hazırda zaten Asya'ya bir nizam getirdiğimizi söyleyebiliriz. Zira Hazar Denizi'nden Asya'nın en uçlarına kadar uzanan topraklara sahibiz ama henüz güç açısından o nizamı getiremedik. Yani güçlü değiliz. Şu an 17. sıradayız. Henüz bir büyük güç olarak bile geçmiyoruz dünyada. İlk 10'a girmemiz lazım ve bu toplam puanı arttırmak için ilk olarak yapmamız gereken şey tabii ki de asimilasyon işlemlerimizi tamamlamak olacak. Ben videoya geçmeden önce asimilasyonları yapmadım. Artık videoda yaparım dedim. Ama en iyisi ben videoyu burada durdurayım ve asimilasyon ya da videoda yapalım ya. Videoda yapalım abi, aynen. Bence güzel bir görüntü oluyor. Baksanıza şuraya. <laughs> Hepsini bir tamamlayalım abi. Zaten büyük bir ihtimalle çok uzun sürmeyecektir. Güzel. Valla şu ortadaki onayla tuşu olmasa, yani şu makro atan ortadaki onaylı tuşu olmasa, düşünseniz abi şöyle yapıyorsunuz yani. Abi aşırı sinir bozucu olur. Gerçekten bu çok iyi düşünülmüş, bu onaylı tuşu ortadaki. Lucas'ın güzel düşündüğü şeylerden bir tanesi. Tebrik etmek lazım bak, bu gerçekten güzel düşünülmüş bir şey. Artık bizim sıradaki hedefimiz ne olacak abi peki? Açıkçası şu an benim de pek bir planım yok yani sıradaki hedefimize dair. Şu asimilasyonları bir planlayalım. Dünyanın şöyle bir geneline bakalım. Duruma göre bir şeyler yaparız abi. Oğlum bunları niye saymıyor ya? Bunları neden saymıyor ya? İlginç bir durum abi. Yine ilginç bir durum. Tamam, bunları da artık elle yapalım. Sıkıntı değil.
Kaç tane kaldı? Var abi hala bir iki tane. Bakalım bitti galiba. Aynen öyle abicim, sonunda bitti. Bütün asimilasyon işlemlerimizi başlattık. Artık hazır ve nazırız sıradaki hedeflerimize, savaşlarımıza. Şimdi şöyle bakalım genel duruma. Doğu Türkistan Devleti olarak artık Çin'den daha güçlü bir devletiz. Dolayısıyla Moğolistan ve Kazakistan gibi devletleri almaktan artık çekinmemize gerek yok. Biz önceden Kazakistan'ı neden almıyorduk? Çünkü diyorduk ki Ruslarla olan sınırımız çok fazla genişleyecek. Bu sebepten şu anda Kazakistan'ı almak bizim için iyi olmayabilir diyorduk. Ama artık Rusya gerçekten çok güçsüz düşmüş bir devlet. Moğolistan'ı da alabiliriz çünkü artık Çin bizden daha güçsüz bir devlet. Dolayısıyla korkmamız gereken hiçbir şey kalmadı. Pakistan, Kazakistan ve Moğolistan devletleri sıradaki hedeflerimiz olacak. Ayrıca zamanında bizi mağlup eden İran'dan da intikamımızı alacağız dostlar. Şimdi önce tabii asimilasyon işlemlerimizin tamamlanmasını bekleyelim. Çünkü o asimilasyon işlemleri bize gerçekten çok büyük katkıda bulunacaklar. Şöyle bir eyalet istikrarları haritasını açtığımızda şu anda gelirimiz 20.000'de az önce görüyorsunuz. Şu an 23.000 oldu, 24.000 oldu, 25. Niye düştün lan öyle? Enflasyon mu çıktı? Ha, enflasyon, aman. Araştırmaya birazcık para verelim abi. Araştırma yönünden artık kendimizi biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Şu anda teknolojik olarak dünyada sıralamada bile gözükmeyen bir ülkeyiz. Artık bizim o sıralamada gözükmeyi bırak, o sıralamanın en başlarında olmamız gerekiyor. Ve bunu yapmak adına da şu anda tekrar teknoloji yatırımlarımızı yapmaya başladık. Bu teknoloji yatırımları yine bizim gelirlerimize çok olumlu katkı sağlayacaktır. Tamamlanmamış asimilasyon işlemlerinin olduğu görülüyor burada. Hemen onları da bir başlatalım abi. Abi bunlar niye bu kadar... Ha, hastalık mı var? Bunlar niye böyle oldu? Hiç %44'lerde, 50'lerde, 60'larda kalmazdı bunlar yani. Genelde 75'lerde, 80'lerde, 90'larda falan kalırlardı. Niye böyle oldu? İlginç bir durum abi gerçekten. Her neyse artık başlatalım bakalım hepsini de tekrar. Çok da büyük bir sıkıntı değil yani herhalde. Aslında büyük bir sıkıntı. Niye böyle oldu bilmiyorum ama en azından %90'lara kadar tamamını halledersek daha içimiz rahat bir şekilde ilerleriz abi yani. Bence daha güzel olur. Hepimiz adına daha güzel olur. Aynen öyle. Şu şekilde tamam. Gerisi zaten %90'ın üzerinde diyebiliriz artık. Güzel. Teknoloji haritasını tekrar açalım. Gelişimimizi şöyle bir inceleyelim bakalım. Şu anda 0.93'üz, 0.94'üz. Güzel, hızlı bir şekilde ilerleyişlerimiz sürüyor. Maalesef dünyada 1.0 teknoloji puanına ulaşan ilk devlet olamadık. İlk devlet sanırım Faşist Amerika olmuş. Sonrasında da Birleşik Krallık 1.0 teknoloji puanına ulaşmış. Brezilya'da ulaştı. Doğu Türkistan olarak biz de 1.0'a doğru ilerliyoruz. Her ne kadar birinci olamasak da dünyada 1.0 teknoloji puanını geride bırakan dördüncü devlet olarak biz de tarihe geçeceğiz. Sonuçta Doğu Türkistan sürekli olarak Çin'e bağlı olan bir devlet olarak yaşadı. Ve buna rağmen teknolojisini çok hızlı bir şekilde kalkındırdı. Tıpkı her iki dünya savaşından da yenik çıkan Almanya'nın şu an günümüzde bir süper güç olması gibi. Güzel.
Son derece fazla teknoloji puanı geldi. Şu anda 16 adet teknoloji puanı gelmiş. İlk olarak ben yönetimi fulllemek istiyorum. Bu bizim gelirimize de önemli bir katkıda bulunacaktır. Üretim gelirini ve vergi gelirini de fullleyeceğiz. Vergi gelirini fulllemeye gerek yok gerçi çünkü vergi almıyoruz. Her neyse, artık birazcık nüfus yatırımının bence vakti ve zamanı geldi. İstihdam edebilir nüfusumuzu görüyorsunuz dostlar. Gerçekten çok düşük bir istihdam edebilir nüfusa sahibiz maalesef. Ve yapacağımız mallar yatırımıyla beraber bu nüfus, bu istihdam edebilir nüfus çok daha fazla artacaktır. Bunu da hepiniz göreceksiniz. Hedefimiz birinci toprağın, yani en çok ordu basabildiğimiz toprağın bize 10.000 ordu verebilmesi. O toprak bize 10.000 ordu verebildiği anda hazırız demektir artık. Önümüzdeki savaşlara hazırız demektir. Kazakistan'ın şu anda ne kadarlık bir ekonomisi var merak ediyorum. 311.000. Moğolistan'ın ise 24.000. İlk olarak Kazakistan, Pakistan devletlerini alacağım. Sonra da Moğolistan'ı alacağım. Çünkü Kazakistan'ı Rusların alma ihtimali var. Adamlarda iç savaş çıkmış lan. Adamlarda iç savaş çıkmış lan. Rus İmparatorluğu çıkmış içlerinde. Rusya, Rus İmparatorluğu ve Norveç. Norveç ne yapmış? Norveç kimseyle de savaşta değil burada. Norveç buradan toprak almış. Aa, Norveç göç etmiş. Aa, Finlandiya onları yerinden yurdundan etmiş lan. Burada kim var? Beyaz Rusya mı? Oha, Almanlara bak. Dayı burada ne oldu lan? Hafter'e bak, bu ne oğlum? Ukrayna'nın burada ne işi var? Cezayir niye içten giriyorsun oğlum sen Libya'ya? Dayı siz ne yaptınız lan? Aa, Cezayir Hafter'e savaşı ilan etmiş. Mısır sen oha! Burada durum normal de. Buralar ne böyle dayı? Ne yaptınız oğlum siz? Vay anam vay. Neler neler yapmışlar. Ne kadar saçma oynamışsınız abi, bu ne ya? Bu arada Madagaskar'ı alabiliriz. Adamların sadece 280 binlik bir ekonomisi var. Yani götüreceğimiz bir 200 binlik bir orduyla herhalde Madagaskar'ı rahat bir şekilde alırız diye tahmin ediyorum ben. Dolayısıyla Madagaskar sıradaki hedefimiz olabilir. Neden Madagaskar? Çünkü gördüğünüz üzere bizim 339 binlik bir ekonomimiz var. Madagaskar'ın ise 363 binlik bir ekonomimiz var. Yani ekonomisi var, özür dilerim. Yani Madagaskar'ı almamız demek bizim ekonomimizin iki katından daha fazla yükselmesi demek. Bu sebeple Madagaskar hedeflerimiz arasında olabilir. İlk olarak şu en yüksek toprağı 10.000'e çıkarma hedefini bir gerçekleştirelim. Sonrasına bakarız abi. Atla turları, atla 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 atla. En iyisi ben videoyu durdurayım abi burada. Biz yatırımlarımızı tamamladıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü şu anda şu sıralar videoları 15 dakika civarında tutuyorum. Çünkü 20 dakika yapınca anladım ki artık sizi sıkıyor. Dolayısıyla bundan sonra videoları 15 dakika civarında tutacağım. E madem 15 dakika, o zaman o 15 dakikada dolu dolu geçsin. Ben videoyu durdurayım. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Son derece yeterli derecede nüfus yatırımlarımızı gerçekleştirdik. 14.000'e kadar neredeyse çıktı en yüksek toprak ve ondan sonrakilerde hemen hemen neredeyse birçoğu 7.000'lerin 8.000'lerin üzerinde. Dolayısıyla artık ordu basım işlemlerine hazırız gibi görünüyor. Ben öncelikle açıkçası Kazakistan almak istiyorum. Çünkü zaten Kazakistan'la Madagaskar'ın ekonomisi aynı abi. Arada çok büyük bir fark yok. O yüzden öncelikle Kazakistan'ı açıkçası ben almak istiyorum. Hemen istihdam edebilir nüfus haritamızı açalım ve ordu basım işlemlerimize başlayalım dostlar hızlı bir şekilde. Yani 200 binlik bir ordu, aynen 200 binlik bir ordu basım işlemi gerçekleştireceğiz. Bu 200 binlik orduyla Kazakistan topraklarını elimize geçirmeye çalışacağız. Kazakistan'dan sonra da eğer ki gücümüz yeterse hemen çok fazla bekletmeden Pakistan'a da açıkçası ben dalmak istiyorum eğer gücümüz yeterse. Gücümüz yetmezse de üstüne biraz daha ordu basımı yaparız. Yani biraz daha takviye yaparız üstüne ve o şekilde gireriz. Yani her türlü çok fazla zaman geçirmeden biz hem Kazakistan hem de Pakistan'ı elimize geçireceğiz. Şu anda 149 binlik bir ordumuz olmuş. Kısa bir ordu basım işleminin ardından 200 binlik bir ordumuz olacak gibi görünüyor. Kazakistan'ı başka herhangi bir devlet ele geçirmeden önce bir an önce ben işte maalesef Çin Moğolistan almış abi bu. Kötü bir haber oldu bizim için. Çin Moğolistan alması biraz kötü oldu. Biz alacaktık abicim orayı. Maalesef elimizden aldılar. Şu anda Çin'in ekonomisi ne kadar? 399 bin. Ama nüfusları gerçekten iyi. 1.3 milyonluk bir nüfusları var. Bu arada ordu sayımız artık 200 binde geçmiş. Hemen toplayalım bakalım bütün orduları bir araya. Topla topla topla. Bunları da topla. Bayağı bir ordu basmışız abi bu arada. Güzel. Bunu da getir. Başkentteki orduyu. Aynen. Sadece şurada ve şurada iki tane ordumuz kaldı. Bunları da hemen birleştirelim. Tamamdır abicim. Savaşa hazırız. 207 bin kişilik ordumla beraber. Ya durun bir oğlum, durun ya. Türk Krallığı da savaşı ilan etmiş şimdi Kazakistan'a. Ve çok fazla orduyla geliyor. Abi biraz bekleyemedim mi ya? Biraz ya. Kaç sınır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 adet sınır var abi toplamda. 13 olarak sayalım biz onu. Kaç ordu yollayalım? 13 tane sınır. Bir 15.000'le biz başlangıç yapalım bence. 15.000. 15.000. 15.000 buraya gelsin. 15.000 buraya gelsin. Aynen 15.000 tam yetecek gibi görünüyor abi. 15.000 buraya. 15.000 buraya. Hatta biraz fazla mı gelecek? Az mı gelecek? Gerçi tam gibi görünüyor ama bakalım. 15.000 buraya gelsin. Tam abi tam. Çok güzel seçmişiz gerçekten sayıyı. 15.000 abi 15.000. Aynen geri kalan da buraya gelsin. Tamam güzel. Türkiye sal orayı sal. Sal orayı. Sal orayı hemen. Ha, lanet olsun ya. Buradan hemen Türkiye'nin önünü kesmem lazım benim. Geçememeliler oradan. Geçmemeleri lazım. Yoksa onlar bizden fazla toprak alacak abi bu gidişle. Devam edelim bakalım saldırılara.
Evet güzel. İlk tur güzel geçti. Yani Türkiye'de önce sırayı bize vermiş olması oyunun gerçekten çok iyi oldu bizim için. Yoksa Türkiye bizim önümüzü kesebilirdi. Devam edelim ilerlemeye. Şimdi şurada hemen bir Türkiye'nin önünü keselim biz. Şu şekilde. Aynen. Tamam abi çok güzel. Şurayı ya orayı ben almayacağım. Boş ver, gerek yok. Orayı da Türkiye alsın. Devam edelim. Dur oraya saldırma dur. Oraya saldır, buraya saldır aynen. Güzel, Türkiye'de Kazakistan'da bitti. Çok da zorlanmadık. Kolay bir savaş oldu bizim için. Kazakistan devletinde mağlup etmeyi başardık ve bütün topraklarını elimize geçirdik. Pakistan'ın şu anda ekonomisi... Oha! Pakistan'da güzel ekonomi varmış abi. 513 binlik bir ekonomileri varmış. İran... Oha! Dayı siz ne ara bu kadar güçlendiniz ya? Nasıl bu kadar güçlendiniz siz ya? Tamam, bence bu ordularla ben Madagaskar'ı da alabilirim abi. Burada hemen bir Madagaskar yapalım. Oradan birazcık ekonomi kasarız. Kasacağımız ekonomiyle beraber de artık daha fazla yatırım yapar. Ülkeyi daha fazla geliştiririz. Bir dakika, gerçekten getiremiyor muyum? Ha, tamam, şuraya bir tane liman inşa edelim. Aynen. Aynen öyle. Şimdi hemen oradan gelsin ordular. Aynen, birazcık uzun bir yoldan gelecekler ama yapacak bir şey yok. Gelsinler. O sırada biz de zaten asimilasyon işlemlerimizi hallederiz. Tamam. Asimilasyon işlemlerini de başlatalım hemen. Zaten o bölgeden çekildi ordularımız. Başlat abi. Güzel. Tamamına tek attık abi. Tamamına. Sadece tekte başlattık. Çok iyi oldu bu bizim için. Devam edelim. Ordularımız bir an önce gelsin şu Madagaskar sınırlarına. Çok iyi abi. Geldi ordular. Zaten Madagaskar'ın nüfusu 161 bin. Şöyle bir 100 bin hatta 50 bin orduyla biz bir çıkalım. Yetmezse arkadan takviye getiririz. Çünkü çok fazla orduyla çıkarsak o toprakların ekonomisini azaltmış olacağız. Zaten bu toprakları almamın tek sebebi ekonomi. Böyle bir şey yaparsak, yani çok fazla orduyla dalarsak hiçbir amacı kalmayacak bu savaşın. Evet güzel, kolay bir savaş olacak gibi görünüyor. Çok güzel. Şuraya da birazcık ordu yolla. Evet abi çok güzel. Madagaskar Savaşı'nda sonuna geldik. Buradan gerçekten çok sağlam bir ekonomi kastık. Ekonomimiz artık 800 binlere kadar çıktı. Çok güzel oldu gerçekten bizim adımıza bu savaş. Başka da yine öyle ekonomisi yüksek olan topraklar varsa alabiliriz aslında. Topla bakalım şunları hemen. Getir bir araya. Aynen. Hemen asimilasyon işlemlerini de tekrar başlayalım ki hemen bir an önce gelirimize katkı sağlamaya başlasın bu topraklar. Elimizde hala 142 bin kişilik bir ordu var. Şöyle bir bakalım. Sri Lanka 752 bin ekonomi. Koş abi koş. Koş. Tamamdır. Savaşımı ilan ediyorum.
Çıkarmamı da atıyorum. Evet, gayet güzel. Biraz fazla orduyla çıktık ama neyse. Çok da sıkıntı değil. Hemen saldırmaya devam edelim. Oradaki ekonomiyi bayağı bir sömüreceğiz. Yine fazla orduyla ilerledim bu arada. Tamam, çok sıkıntı değil. Çok fazla bir şey kaybetmedik bence. Evet, güzel. Bu savaş da bitti. Hemen bunlarla da barış antlaşmamızı imzalayalım. Çok iyi abi. Ekonomimiz 1.4 milyona kadar çıktı. 3. sıraya kadar yükselmeyi başardık. Devam edelim. Tamamdır. Elimizde artık 109 binlik bir ordu kalmış. Bu 109 binlik orduyla... Bu arada Hindistan'da Japonya yeniden savaşa girmişler. Beni çok da ilgilendiren bir savaş değil sanırım o savaş. Artık bence dostlar intikam almanın vakti geldi. Artık İran'dan alacağımız o intikamın vakti geldi de çatıyor. Buradan sonraki hedefimiz şu olacak dostlar. İran'ı alacağız. Oradan Suriye, Türkiye alacağız ve Avrupa'ya açılacağız. Yani Avrupa ve Asya arasında köprü görevi gören bir devlet olmaya çalışacağız. Ama artık videomuz 15 dakikayı geçmiş. Yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. Çok güzel bir bölüm oldu gerçekten ve çok aşırı derecede güçlendiğimiz bir bölüm oldu bizim adımıza. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir, bizi Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.